Hayır hayır. Hani bunun gibi işte bak afiş yapaydı bunu da onu dedim.
Herkes memnun olsun. Bak şirden getiriyor. Zaten dört. Bir daha.
Ekmek paralı
Etli efendim, etli, etli, etli çiçek bamyamız etlidir efendim. Abi. Evet.
Evet, kaç tane veriyoruz? Üç tane içerik var. Üç içerik var. Tamam, başka?
Gidecek o ayrı. Önce gider bak. Tabii. Önce gider bak.
Sayın Bakanım buradayız efendim. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz.
Bak gel.
Teşekkür efendim. Çekiyorum efendim. Teşekkür efendim. Teşekkür efendim.
Sen de çek.
Yasin çek abi. Efendim çekiyorum. Teşekkür efendim.
Başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Her zaman ortadayız. Yerimizi yurdumuzu biliriz. Allah razı olsun. Sayın Başkanım.
Başkanım buradayız bir de.
Bir saniye Sayın Valim. Evet. Alıyoruz efendim.
Kadim başkentinden İstanbul'umuza selamlar, sevgiler getirdik. Konyalılar İstanbul'da bile olsalar gözlerinin bir ucuyla mutlaka Konya'mızı takip ediyorlar. Konya'da olup bitenden haberdarlar ve Konya'nın güzelliklerinin bulundukları şehirde tanıtılması, yaşatılması için çok büyük gayret sarf ediyorlar. Biraz önce standları gezdik. Çok büyük bir emek var. KONSİAD Başkanımız başta olmak üzere emeği geçen herkese ben de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Emeğinize sağlık. Bir taraftan da Konya Büyükşehir Belediyesi olarak dünyanın her yerindeki Konyalılar için Konya'mızı sadece Türkiye'nin değil dünyanın en güzel şehirlerinden birisi yapmak için gece gündüz demeden çaba sarf ediyoruz, gayret ediyoruz. Gözünüz arkada kalmasın. Allah'ın izniyle Konya çok iyi günler görecek. Bundan endişeniz olmasın. Ben tekrar programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Konya'yı burada en iyi şekilde temsil edecek olan Konyalı belediyelerimizin standlarını gezdik içeride. Hepsi ayrı ayrı büyük bir özenle hazırlanmış. Aynı şekilde Büyükşehir Belediye'mizin standında bulunduk. Daha bir üst seviyeye taşınması için bundan sonraki çalışmalarda el birliği içerisinde, istişare içerisinde daha iyi bir tanıtımla inşallah daha başarılı organizasyonlarla bütün İstanbulluların dikkatini çekecek hale getirmek için çalışmalıyız diye düşünüyorum. Hepimizin gönlünde, dünyanın gönlünde taht kurmuş, Avrupa'yı Asya'ya bağlayan özel bir mekandayız. Bu mekanları hazırlamak için bütün şehirlerin, sadece Konyalıların değil, İstanbul'da yaşayan her memleketten insanların tanıtım günlerinin yapılabilmesi için, karış karış İstanbul için çalışan, doksan dörtten beri emek veren, öncelikle şu an Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız olan ama İstanbul'u İstanbul'u belediye başkanı olduğundan beri ilmek ilmek dokuyan Recep Tayyip Erdoğan'dan sonrasında devralarak bütün İstanbul'u donatan belediye başkanlarımıza ben de teşekkürlerimizi sunuyorum.
Gerçekten Anadolu'nun kalbi olan, Selçuklu'nun başkenti olan, aşkın diyarı olan Konya'nın tanıtımı, gerçek anlamda tanıtımını artık daha üst lige çıkarmamız lazım diye düşünüyorum. Hazreti Mevlana'nın, Sadrettin Konevi'nin, bütün gönül insanlarının ve onların torunları olan üreten Konya, sanayide, ticarette, esnafta, inanç turizminde, üç milyarı yakalayan ihracatında ve bu rakam bana yetmez diyen Konya'da, iki günü bir olmadan gayret sarf eden Konya'nın tanıtımı artık yeni kapıdan çıkması lazım. Değerli kardeşlerim, burada yapalım. Burada yapalım ama tanıtım günleri değil. Buluşma, kucaklaşma, hasret gidermeyi burada yapalım. Dubai'de yapalım, Londra'da yapalım, New York'ta yapalım, Uzak Doğu'da yapalım. Her yerde yapalım çünkü Konya'nın oralardan sesinin gür bir şekilde çağlaması lazım.
İstanbul'daki Konyalı kardeşlerimiz bugün buraya yoğun bir ilgi gösterdiler. Bizleri kucakladılar, bağırlarına bastılar ve bu da bizi ziyadesiyle mutlu etti. Ben bu anlamda biz de hemşerilerimizle hasret giderdik, sohbet ettik ve onların dertlerini dinleme imkanı bulduk. Konyalılar olarak üç buçuk milyonu aşan nüfusumuzla dünyanın neresinde bulunursak bulunalım her zaman bir olmaya, beraber olmaya ve dev bir aile olmaya gayret gösterdik. Bu aile gittiği her yerde medeniyetimizin tüm değerlerini ve güzelliklerini, Konya'nın ilmini, irfanını, kültürünü de beraberinde götürmüştür. Bugün İstanbul'umuzda iki yüz binin üzerinde Konyalı kardeşimiz yaşıyor ve dolayısıyla Konya ile İstanbul arasında çok güzel bir köprü var. Buraya da yaşayan hemşerilerimiz İstanbul'umuzun siyasetine, ekonomisine, kültürüne, sanatına ve ticaretine de yön veriyorlar. Tabii Konya bizim aşkımız, sevdamız, derdimiz, davamız ve bugün Konya'mız yatırımlarıyla, projeleriyle Selçuklu'dan günümüze uzanan ve şehircilikteki o tarihi birikimiyle tüm illerimize örnek olmakta, model olmaktadır. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hazırladığımız Konya'mıza gidecek milyonlarca misafirimizi bambaşka bir Konya karşılayacak. Konya'mızı yeşil kalkınma hedefimiz doğrultusunda gastronomiden tarihe, kültürden sanayiye, turizmden ulaşıma her alanda destekliyor, geliştiriyor ve yine muhteşem Türk şehri yapmak için milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Karatay, Meram, Selçuklu ve diğer ilçe belediye başkanlarımızla, Vekillerimizle hep birlikte bu şehri muhteşem Türk şehri yapmak için canla başla çalışıyoruz. Tanıtım günlerimiz hayırlı olsun diliyorum ve hep birlikte kurdelemizi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.